Aziz Bey'im sabah nasıl yaptı acaba? Salimler doktoru da tuttular. Vicdanları kurusun inşallah. Yok bu böyle olmayacak. Hadi in arkadaşlar. Gidelim hep birlikte varalım Aziz Bey'imin alnınıza. Ve hele bir durun. Böyle hep beraber olmaz. Birini gönderelim. Sorup bize havadis getirsin. Böyle hep beraber gidip bir de biz dert olmayalım. O zaman nasıl? ben bir koşu gidip kendim bakayım Aziz Bey'imin alnına. Tamam. Hadi Murat çabuk. çabuk. Haber veririz. Adem Bey gel. Adem Bey'im. Aziz Bey'im nasıl? Öldük burada meraktan. Bey'im korkutuyor mu bizi? Allah korusun. Bir şey oldu değil mi Aziz Bey'e? Konuşsana be Bey'im. Ne yazık ki Aziz. Ölmek üzere. <laughs> ne diyorsun sen Bey'im? Hiç öyle görmüyor. Hekim de tedavi edemiyor. Biliyorsunuz. Ne yapacağız böyle? Eli kolu bağlı duracak mıyız? Gidelim varalım kapılarına. Abi, yapılacak bir şey olsaydı ailesi olarak biz yapardık. Size gerek kalmazdı. Paydarlar olarak Aziz ölüme terk edecek değiliz. Lakin bazı olacakların önüne geçemezsiniz. Elbette Aziz'e bir şey olmasını istemeyiz. Ama ilerisine düşünmek lazım. Hazırlıklı olun diye söylüyorum. Hepinizin çoğu çocuğu var. Ama endişelenmeyin, eğer Aziz'e bir şey olursa ben varım, biliyorsunuz. Ben bu atölyenin ortağıyım. Efnan da var. Kocasının mirasını öylece ortada bırakmaz. Hakkıyla devam etsin, Allah Öyle. Ama şu an böyle bir yeri idare edemez. Aziz'in yokluğunda düşmanları fırsat bilip buraya üşüşeceklerdir. Babam, Pierre. Dün Pierre'in söylediklerini duydunuz. Artık yalnızsınız. Ne yapacağız peki? Ben epeyce bir düşündüm. En doğru olan hisselerinizi bana satmanız. Böylece hem hisselerinizi hem de atölyeyi koruma altına almış oluruz. Ne diyorsun sen Adem Bey? Aziz Bey'im ölüm döşeğinde. O nasıl laf? Nuri sakin ol. Eğer Aziz'e bir şey olursa yoluma bana güvenenlerle devam etmek isterim. Bu benimle sizin aranızdaki güven sınavı. Eğer yarın sabaha kadar hisselerinizi bana satarsanız iki kat bedelini öderim. Ama eğer Aziz öldüğünde hisselerinizi bana satmaya gelirseniz bana zerre kadar güvenmeyen kimseyle aynı yolda yürümek istemiyorum. Burayı dediğim gibi eski haline getirmen iyi Adam ölüm döşeğinde. Düşündüğümüze bak. Ana salma kendini salma. Allah'ın yarısı da Allah. Allah Beyim ölüm döşeğinde. Hiçbir şey olmayacak bey. Aziz Nefnan. Aziz gözünü açtı. Rabbime şükür. şükür. Ne dedi? Ne Konuştu mu? Yok. yok da gözünü açtı. Olsun o da yeter. Gözünü açmış ya. Dayanacağım ben diyor. Pes etmedim diyor gördün mü? Hekim de gelecek. Aziz direniyor. İnşallah. İyileşecek. <laughs> e, o zaman hadi kursağımızdan bir iki lokma bir şey gelsin. Galip Bey buyur. Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Fransızlar gelen cerrah almışlar. Ne? Vallahi Pierre durmuyor. Yaptıkları yetmedi. Şimdi de cerrahı alıkoydu. Papaz efendi Pierre'le konuşmaya gitti. Onu ikna edebileceğine inanıyor. Ama Pierre, Aziz'in ölmesini istiyor. Eline geçen bir fırsatı kaçırmayacaktır. Yetti gayrı. Ettikleri zulüm. Aziz'e zarar vermelerine izin vermeyecek. Efna. Efna! Galip! Efna! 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 Ece'm Efna. nereye? 对。<noise> olduk biz. Ne oluyorsun? Ne bu hal? Konağa haciz geldi. Ne? Ne? Her şeyi götürüyorlar. Koltukları bile. Rezil olduk. Allah o bir cezasını versin. Böyle bir günde bize yaptığına bak. Galip Bey hemen eve gidelim. Gidelim de. Ben de geliyorum baba. hikmetinden sual olunmaz ama... ...verdin mi üst üste veriyorsun?